Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ördeğim yavrularını çıkartmaya başlamıştı. 2 gündür iki yavrusu vardı. Daha yumurtaların üzerine yatıyor. 5-6 tane daha yumurta var altında. Bugün de baktım. Bugün daha çıkım yok. Artık boş mudur nedir bilemiyorum. Bugün yarın da bekleyeceğim. Artık olmazsa yumurtaları altından alacağım mecburen. Çünkü bu şekilde hayvan yerinden kalkmıyor. Yavrusunu da besleyemiyor bu durumda. Bugün bir üzücü bir haber var. Dün iki tane olan yavrunun bir tanesi ölmüş. Şu yan tarafa atmış annesi. Ölünce artık mecburen dışarı atmış. Onu da koyarım birazdan videosunu. Dün ikisi de sağlıklıydı. Diğeri bakın şurada göstereceğim. Yavrunun biri ölmüş. Evet arkadaşlar, şurada yavru. Dün sağlamdı, hiçbir sıkıntısı yoktu. Bugün bu şekilde ölmüş. Buraya atmışlar artık. Kendimi öldürdü, onlar mı öldürdü bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yavruyu neden atmıştır diye biraz araştırdım. Bu işi çok iyi yapan usta abilerimiz var. Bu yaban ördek üretimini yapan. Birkaç sebebi olabilir dediler. Bazıları anne basmış olabilir dediler altına yatarken. Bazıları anne kesinlikle basmaz, öldürmez dediler. Ortak bir sebep var. Hayvan şu attığımız civciv yemini yediği zaman boğulup ölebiliyormuş, boğazına tıkanıp. Çünkü bunlar civciv gibi değil. Bildiğiniz gibi normal evcil, Pekin ördeği falan besleyenler görmüştür yavrularını. Bir su içip bir yem yiyen hayvanlar bunlar. Hani yemin ardından hemen su içiyor boğazına takıldığı için. Şimdi bu su da var, yem de var ama şimdi yavrular küçük olduğundan dolayı burada belki de hani kuru yemi yedi, tıkandı boğazına, o şekilde boğuldu öldü, bilemiyorum. Gerçekten moralim bozuldu. Şu yan tarafa atmıştı işte, onu da videosunu koydum. Moralimiz bozuldu. Bir tane yavru şu anda duruyor. Bunlara en uygun yeni doğan yavruya vermek gereken şey yumurta. En iyi haşlanmış yumurta vermek iyi oluyormuş. Şimdi onu yaptım. Haşlanmış yumurtayı rendeledim. Şu folluğun önüne koyacağım. Bir de şu içeri doğru köşeye koyacağım birazcık. Artık çık kızım çık. Bu da açımızı kapattı. Çık şuradan. Şişko çık bakalım. Şimdi haşlanmış yumurta yaptım. Onu da rendeledim güzelce. Onu koyacağım. Bir de birkaç parça marul aldım. Artık annesi de yiyebilir. Yavru da, çünkü yavru burada kuru otları da kemiriyordu. Bakalım gözüküyor mu yavru?
Anne burada. Da hayvancağız. Artık hani bir ayı geçti resmen. Çünkü 23 Nisan'da yattı tamamen. Yumurtalarını biriktirip. Şu an ayın 24'ü. Bayramın birinci günü bugün. Bakalım işte. İnşallah bugün yarın diğer yavrular da çıkar. Bilmiyorum. Durum ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Bekleyip göreceğiz. Şimdi şuna bir yumurtaları verelim. Birazcık şu önüne koyacağım. Birazcık da şu köşeye içeri bir yerlere koyacağım. Artık yavru yesin. Çünkü annesi dışarı çıkmıyor. Hayvan yani 2-3 gün dayanabiliyormuş gerçi yani yeni doğduktan, yeni yumurtadan çıktıktan sonra yemek yemeden ama besinsizlikten de ölebilir. Bakın şurada ilk atmıştım kuru yere, sonra ıslatıp da buraya koydum. Suyu falan her şey var ama yavru dışarı çıkmadığı için bilemiyorum yani. Hemen 2 saat önce geldiğimde bir ara bir çıktı girdi içeri annesiyle birlikte, hemen hızlıca girdi. Artık nasıldır nedir bilmiyorum. Şu yumurtaları koyayım da bir de yeşil kıvırcık koyacağım. Onları bir yesin, o 1-2 gün onu idare eder. O zamana kadar altındaki yumurtaların akıbeti de belli olur. Çıkmazsa da alacağım yumurtaları. Ondan sonra annesi onunla ilgilenir. Üstteki kızımız da yatıyor. Onun daha bir haftası falan var. Bakalım hayırlısı artık. İnşallah bu yavrumuza bir şey olmaz da sağlıklıca büyür. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın koydum şöyle yumurtayı. Bir tane kıvır, bir tane önüne, bir tane kıvırcık. İçeride birazcık attım yumurta. Bakın yavru şu anda kıvırcığı birazcık yiyor bakın. Çok net şekilde belli. Bakın yavru. Şimdi aç kalmaması lazım yavrunun. O yüzden içeri kıvırcık attım. Birazcık yumurta parçacıkları attım. Çünkü birkaç gün annesi daha kalkamıyor ya, diğer yumurtaları altında. O yüzden mecburen attım bunları. Yavru, diğer yavru artık bilmiyorum açlıktan mı öldü veya işte şu kuru toz yemden mi öldü. Şimdi yeşillik attım az bir şey. Onu rahatlıkla sindirir, sıkıntı olmaz. İnşallah diğer yumurtalar da çıkar da anneleri bu defa böyle bu şekilde rahatlıkla gezdirerek yem yedirir onlara yani. Bakın minnoş yavru çıktı. İnşallah dışarıda çıkar, şu yumurtaları da yer, iyi olur o zaman. Şu an başka yavru yok. Yavrumuzun bir tanesi maalesef öldü.
Gerçekten üzüldüm yani. Moralim bozuldu. Ama annesi çok sert tepki veriyor yani o yumurtayı falan koyarken. Bir tane plastik şeyle uzattım. Acayip vuruyor. Bakın minnoş yavrumuz orada geziyor. Gayet şu anda iyi, ortama alıştı. Artık bu ilk gün çıkan yavrum, ikinci gün çıkan yavrum bilmiyorum. Otları kemiriyor yavrumuz. Şimdi ben yumurta falan attım ufak tefek. Onları da yerse daha iyi olur yani. Annesi tedirgin bakıyor. Tabii yavrunun dünyadan haberi yok. O bebek olduğu için rahat rahat takılıyor. Bakın orada bir şeyler yiyor. Şu attığım yumurtaları falan yerse güzel olacak. Annesi verir diye düşünüyorum ama bakalım, bak annesinin şu an üzerinde. Ha, yumurta parçasını yedi bakın. Net şekilde belli. Çok tatlı, sevimli. Annesi büyütsün diye de almak istemiyorum. Çünkü alırsam atıyorum 10-15 gün sonra büyüyünce koyduğum zaman onu kabul etmezler burada. Evet arkadaşlar. Durum böyle.